Şimdi geldim kızım. Merak etme, görünmem Mehmet Kemal'e. Yok yok, arabayı mahalleye sokmadım. Kazım sonra gelip alacak. Tamam tamam. Tamam, haber veririm sana. Hadi hoşça kal.
Kader bir gelsene kızım.
Ya anne istemiyorum. Çantanın içinde kokuyor.
Yavrum bizim dışarıda yemeğe verecek, çarçur edecek paramız mı var? Al şunu.
İstemiyorum.
Kader! E Kader, biz görüşürüz senden.
Abla, Kemal.
Ya ben kitaplarımı unutmuşum da onları alacağım.
İstersen ben getireyim ama bir şartla. Beni de dershaneye bırakır mısınız?
Ben bir Kader'e bakıp geleyim. Kader! Kader hadi ablacığım.
Geldim geldim. Cüzdanımı unutmuşum da.
Hadi geç kalıyoruz.
Allah Allah. Sen de geç kalıyorsun ama pek senin umurunda değil galiba.
Kader.
Al şunları.
Önce Kader'i bırakırız o zaman. Sonra da seni bırakırım.
Tabii canım. Hem böylece daha çok vakit geçirmiş olursunuz değil mi?
Ya Kader hadi.
Ne o? Utandın mı taze aşk? Araba da gıcırmış ha.
Hoş geldin Sultan.
Hoş bulduk. Sevgi abla, neredesin sen kaç gündür? Durakta da yoksun.
Yok be Sultan. Bıraktığından değil de işlerimiz vardı kızlarla. Gelsene, sıcak çayım var, içelim. Sultan, sen yine bakarak ol, olur mu? Ben yeni evler arıyorum, yetişemiyorum hiçbir şey.
Tamam tamam. Aklımdasın Sevgi abla. Haydi kal sağlıcakla.
Güle güle.
İyi günler.
Buyurun.
Sevgi Hanım siz misiniz?
Evet.
Girebilir miyim?
Tabii buyurun. Siz iş için mi geldiniz?
Pardon?
Yani yardımcı mı arıyorsunuz evinize?
Ha. Yok hayır. Ben Zühre Kozan. Mehmet Kemal'in annesiyim.
Buyurun, buyurun lütfen. Dağınıklığın kusuruna bakmayın ne olur. Oturun, ayakta kalmayın. Ev hali işte. Ya, ama hala ayaktasınız, buyurun lütfen. Çayım taze, içer misiniz? Ya da kahve yapayım istiyorsanız.
Gerekmez, sağ olun.
Ama olmaz ki canım böyle kuru kuru.
Lütfen oturun. Sizinle konuşmam gereken önemli şeyler var.
Peki. Bir acı kahvemizi için, sonra konuşalım.
Gerek yoktu, zahmet ettiniz.
Ama hala mantonuzda oturuyorsunuz. Alsaydım ben.
Sağ olun, kalsın.
Serin tabii. Kusura bakmayın.
Bakın, ben misafirliğe gelmedim. Açıkça konuşacağım.
Buyurun.
Oğlum, nişanlısından ayrıldı kızınız için. Sizinle iki medeni insan gibi bu konuyu konuşmak için buradayım.
Anlamadım Zühre Hanım.
Handan'la uzun zamandır birlikteler. Yani dünkü ilişki değil onlarınki. Kızınızla ne yaşadı? İşler nasıl oldu da bu raddeye geldi bu konuda bir fikrim yok. Ama bildiğim bir şey varsa oğlum Mehmet Kemal'i çok iyi tanıyorum. Handan'dan asla vazgeçmez. Kızınızsa onun için sadece 3 günlük bir heves olur. Sizden ricam, gelin bu konuda işbirliği yapalım.
Bu bana pek rica gibi gelmedi Zühre Hanım.
Estağfurullah. Ben sadece çocuklarımızı koruyalım diyorum. Onlar genç, cahil. İleride önüne geçemeyeceğimiz şeyler olmadan önlemimizi alalım aile olarak. Sevgi Hanım, siz de annesiniz. Beni anlayacağınızı umuyorum.
Evet. Anneyim. Ama aynı zamanda insanım Zühre Hanım. Çocuklarımız dünyanın en güzel şeyini yaşıyor, seviyorlar birbirlerini. Bu durumda bize düşen
Bu imkansız sevgiye bir dur demek.
iki genç, masum insanın birbirini sevmesi imkansız. Öyle mi?
Tam da söylediğiniz gibi. Onlar genç. Gençlik demek, hata demek.
Zühre Hanım, gençlik demek aynı zamanda samimiyet, içtenlik demek. İnsanlar sonradan böyle olur işte. Unuturlar.
Sevgi Hanım, lafı daha fazla uzatmayı sevmem. Kocam bunlardan haberdar olursa ailemiz darmadağın olur. O böyle bir şeye asla izin vermez. Tabii ben de. Elinizi vicdanınıza koyun. Oğlumun nişanlısı kızınız yüzünden intihara kalkıştı.
Nasıl peki şimdi?
Zor kurtardık. Kocamın durumlardan haberi yok. Ama öğrenirse kan çıkar. Mehmet Kemal'i evlatlıktan reddeder. Beni anlıyorsunuz değil mi?
Peki benden ne istiyorsunuz?
Kızınızla konuşun. Gerçekleri görmesini sağlayın. Ve oğlumdan uzak tutun yeter.
Beni anladığınızı umuyorum. Kızınız Kemal için bir heves değil de gerçekten bir aşk bile olsa Bahar'ı gelinimiz olarak kabul edemeyiz. Eğer kızınızın bir ömür mutsuz olmasını istemiyorsanız kızınızla konuşun, bu ilişkiyi bitirmesini söyleyin. Çünkü Kemal yaza Handan'la evlenecek.